Salih Tuna, Rusya buna cesaret edebilir mi? Ukrayna'nın 6 Ağustos'ta Kursk bölgesine yaptığı saldırıyı genişletmesi Rusya'yı ister istemez savunma pozisyonuna soktu. Her şeyden evvel stratejik altyapısı zarar gördü. Kursk nükleer santrali bile büyük risk altında, daha ne olsun. Nereden bakarsanız bakın Ukrayna son hamlesiyle Rusya'yı küçük düşürdü. Yıpratma savaşının amacı daha çok budur zaten. Batı'nın hal diliyle Rusya'ya dediği şudur: Bize dikleniyordunuz ama daha vekil gücümüzün içinizden geçmesine engel olamadınız. Batı propagandası diyerek burun kıvıramayız. Rusya'nın düçar olduğu halin tefsiri budur. Şayet Batı propagandası olsaydı Rusya'nın müttefiklerinden Belarus ve Kuzey Kore teyakkuza geçmezdi. İşin ilginç tarafı savaş başladığı günden beri bütün dünyayı Ukrayna'nın arkasına yaslayan ve Rusya'yı alabildiğine yalnızlaştıran Amerika, Kursk zaferinden pay almak istemiyor ki mahut zafer Amerika ve müttefiklerinin silahlarıyla kazanıldı. Sahi Amerika söz konusu zaferdeki payını neden inkar ediyor? Ukrayna'nın Amerika'dan onaysız mahut saldırıya girişemeyeceği herkesin malumu olduğu halde Amerika benimle ilgisi yok yollu açıklamalarla neden sorumluluk almaktan kaçınıyor? Orta Doğu'daki direniş eksenine Rusya'nın silah yardımında bulunmasından endişe ettiği için mi? Soru saçma geldiyse şuncağızı hatırlamanın tam vaktidir. Bir süre önce Rusya Devlet Başkanı Putin, NATO tarafından verilen silahların Ukrayna'nın Rusya'ya saldırılarda kullanılması durumunda Rusya'nın da Batı'nın düşmanlarına uzun menzilli füzeler sağlamayı düşünebileceğini belirtmişti. Batı'nın düşmanları ifadesinin sahadaki karşılığı Batı'nın jandarması konumundaki İsrail'le savaşan direniş ekseninden ibarettir. Soru şudur: Rusya, İsrail'le savaşan direniş eksenine silah vermeye cesaret edebilir mi? Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği döneminde Ruslar 1967 Altı Gün Savaşı ve 1973'teki Arap-İsrail Savaşı'nda Arap ülkelerine askeri destek vermişti. Bunun sonucunda da 67'den itibaren İsrail'le diplomatik ilişkileri kesilmişti. Ne ki Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasının ardından Rusya ile İsrail ilişkileri hızlı düzeldi. Putin döneminde de Rusya İsrail'le pragmatik ilişki kurdu. Pragmatik dediğim mesela stratejik ve askeri ilişkiler içinde olduğu İran'la İsrail arasında denge politikası yürütüyor. Bir de NATO ülkesi olan Türkiye'nin denge politikasıyla dalga geçiyorlar. Yahu sen çok kutuplu dünya kurmanın öncülüğüne soyunmuşsun. Ne dengesi? Öncelikle dengeyi, yani tek kutuplu dünya statükosunu bozman gerek değil mi?
Gazze halkı soykırımdan geçirilirken koskoca Rusya'nın tavrı Katolik Papa Francis'ten öteye geçmiyor. Aynı Rusya güvenliği sağlasın diye davet edildiği Suriye'ye gidip yerleşiyor ama İsrail canı sıkıldığında Suriye'yi bombalarken gıkı çıkmıyor. Çok kutuplu dünya sisteminin kurulmasına böyle mi öncülük edecek? Kursk saldırısı gösterdi ki Rusya maruz kaldığı yıpratma savaşı sonucunda ya tükenişe rıza gösterecek, bunun sonucunda da burnunun ucunda yani Ukrayna'da NATO üsleri kurulmasını seyredecek ya da bir çıkış yolu bulacak. Fazla alternatifi de yok. Alternatiflerden biri nükleer kozdu, onu da dillendirdi. Bundan sonra dillendirmesi kolpa muamelesi görür. Geriye söylediğini yapmak, yani direniş eksenini İsrail'i zora sokacak silahlarla desteklemek kaldı. Kursk sorumluluğundan özenle kaçınması Amerika'nın zaafını gösterdi. Amerika'nın tek zaafı İsrail'in güvenliğidir. Direniş ekseninin İsrail'e karşı verdiği yıpratma savaşı, Rusya'nın etkili silah desteğiyle sonuç alacak aşamaya ulaşınca, Siyonizm Network anında harekete geçecek. İsrail'in zevaline engel olmak için Rusya'nın Ukrayna planına rıza gösterecektir. Rusya buna cesaret edebilir mi? Bütün mesele orada. Salih Tuna, Sabah. Süleyman Seyfi Öğün, Kursk üzerine. Rusya-Ukrayna savaşı ileride savaşın genetiğinin nasıl da dönüştüğünü gösteren melez bir savaş olarak anılacak. Bazı otoriteler buna dördüncü nesil savaş kavramını yakıştırıyor. Hakikaten de çok tuhaf, gölgeli bir savaş bu. Savaşın hakiki tarafları hem var hem yok. Derinlemesine bakanlar bu savaşın aslında dünya hakimiyeti temelinde yaşanan Amerika-Çin savaşının yüzeye vurmuş hali diyorlar. Bu aktörlerden birisi Amerika Ukrayna'ya verdiği parasal ve askeri destekle kısmen sahada görülüyor. Çin'se var mı yok mu belli değil. Bu meyanda aynı kavmin yüz binlerce çocuğu birbirini öldürüyor. Şu aralar çok dikkat çeken hadiseler cereyan ediyor. Saldıran ve Ukrayna'nın hatırı sayılır bir kısmını ele geçiren, bununla da kalmayıp Ukrayna içlerinde ilerleyen taraf Rusya. Tam bu iş bitiyor galiba derken bir de baktık ki Ukrayna ordusu Rusya topraklarına girmiş ve Kursk nahiyesinde karşı bir işgali başlatmış. Bu manzara saldıran savunan denklemini alt üst ediyor. Savunan saldıran, saldıran savunan pozisyonuna geçiyor. Ne o ne bu. Hem o hem bu diyen postmodern dünyanın cilvesi bu denilebilir. Gelin görün ki vaziyet o kadar basit değil. Savaşın arifesinde hatırlıyorum, televizyonların gedikli yorumcularından biri oturduğu yerden zıplayıp bu iş bir haftada biter demişti. Tarihin yapısal krizlerinden haberi olmadığı için bu basitlemeyi yapmıştı.
Zihni muhtemelen 1968 Prag Baharı veya 1956 Macar ayaklanmasındaydı. Hala Soğuk Savaş'ın devam ettiğini zannediyordu. Halbuki Vietnam ve Afganistan'a atlıyordu. Nitekim Soğuk Savaş devrinde Vietnam ve arkasından gelen pek çok asimetrik savaş, klasik savaş mantığını çoktan alt üst etmişti. Savaş, büyüklerin mutlak olarak kazanacağı, küçüklerinse mutlak olarak kaybedeceği bir hadise olmaktan çıkmıştı. Alışılageldiği üzere mühimmat, teçhizat, ateş gücü ve benzeri üstünlükler artık savaşı kazanmanın garantileri değildi. Klasik ordular sanayi toplumlarına has yapılardır. Bir ordunun yapılanmasıyla herhangi bir devlet dairesinin veya bir fabrikanın teşkilatlanması arasında işlevsel farklılıklar hariç bir fark görmek kabil değildir. Sadece yapılanmaları değil, sevk ve idareleri de ağır ve hantal yapılardır bunlar. Modern savaşlarda ağır yapılı ordular karşı karşıya gelirdi. Taraflar birbirine benzediği için muharebelerin galibinin kim olacağını tayin eden de ağırlık farkı olurdu. Elbette Wellington, Napolyon, Kutuzov gibi mahir generallerin yarattığı ve savaşın mukadderatını değiştirebilen öznellik tesirini ihmal edemem. Ama bu namlı komutanların mahareti yine de ağır yapıların dairesinde verdikleri ağır kararlar olarak tezahür ediyordu. Bugünlerde sevk ve idare ettiği savaş ve zafer kadar ismi unutulmuş olan General Giap bir General Kutuzov değildi. O, Vietnam'ın cehennemi ormanlarında çok daha düşük bir ateş gücü sağlayan bir teçhizat ve mühimmatla ikinci Umumi Harp galibi dev Amerika ordusuyla savaşıyordu. Aslında bir harp akademisi mezunu da değildi. Esas mesleği tarih öğretmenliğiydi. Gelin görün ki karşısına çıkan Vietcong'lara karşı o devrin en mütekamil silahlarını kullanan Amerika ordusuna kan kusturdu. Taktiği Amerika ordusunun karşısına çıkmamak, saklanmak, pusu kurmak, en umulmadık zamanlarda saldırmaktı. Vietnam Savaşı aslında küçüğün büyüğü, zayıfın kuvvetliği, taktiklerin stratejileri yenmesinin en bariz misaliydi. Aslında bu kendisinden daha kuvvetli olanı nasıl alt edebileceğine kafa yoran ve bunun tekniklerini bilgelikle geliştiren Asya dövüş sanatlarındaki mantığın yansımasıydı. Gandhi bunun şiddetsizlik üzerinden en ruhi, Giap'sa en maddi örüntüsünü veriyordu. Vietnam'da Vietcong'u destekleyen Sovyet bürokrasisi bundan ders çıkarmamış olmalıdır ki 1979'da Afganistan'ı işgal etmek gafletini gösterdi.
Sovyetlere karşı Afgan gerillalarını destekleyen ve Sovyetlerin hezimetini bizzat tecrübe eden Amerika bürokrasisi ise hatalar zincirini katladı ve 2001'de benzer bir adım attı. 2021'de aynı akıbete uğramaktan kurtulamadı. Şimdi Afganistan'da yenildiler ama Irak'ta kazandılar denilebilir. Evet ama Irak iç yapısı sebebiyle bir direnç göstermedi. Eğer öyle olsaydı Irak'ın Amerika ve Birleşik Krallık için yeni bir Afganistan olması işten bile olmazdı. Yaşanan onca tecrübe artık hem Rusya hem de Amerika'yı akıllandırmış görünüyor. Şu çok net anlaşıldı ki dünyanın o muazzam ordularının herhangi bir coğrafyayı işgal edip orada tutunması artık mümkün değil. İşgaller tarihi bitmiştir. En fazla uzaktan uçaklarınız ve füzelerinizle yapacağınız büyük bir tahribatla kifayet etmek zorundasınız. Bu da savunan tarafı size karşı daha da bilemekten başka bir işe yaramayacaktır. Artık savaşmak değil, savaştırmaktan yanalar. Artık kimin kime galebe çalacağını, kimin kimi doğrudan savaşa girmek zorunda bıraktığı belirliyor. Bu da dünya ve savaş tarihine Napolyonik ordu yapılanması ve muharebelerin yerini alan paralı askerliği ve vesayet savaşlarını hediye etti. Zamanında feodal paralı askerliği şiddetle eleştirmiş olan Machiavelli muhtemelen mezarında ters dönmüştür. Ukrayna Savaşı'nı başlattığı gün Putin'in Rus halkına yapmış olduğu açıklamada son derecede düşünceli, buruk bir yüz ifadesiyle bu savaşın uzun süreceğini ifade etmesini trajik bulmuşumdur. Rus ordusunun ilk başlarda kuzey cephesinde bocalamasına, taktik değiştirerek doğudan yeni bir harekat başlatmasına şahit olduk. Arada yaşanan çok sayıda dramatik hata, Prigojin ve Wagner hadiseleri, tasfiyeler bahsi diğer. Evet, savaş hala büyük oranda konvansiyonel düzlemde cereyan ediyor. Tutalım ki Rusya kazandı ve iddia ettiği gibi neonazi idareyi devirip Ukrayna'yı kontrol eder hale geldi. Hatta diyelim ki Batı da geri durdu ve işi büyütmedi. İş bununla bitecek mi? Hiç şüphesiz Ukrayna'nın yeni bir Afganistan'a dönüşeceğinden kimsenin şüphesi olmasın. Sanayi kapitalizmi derin çelişkilerine yenilip bünyesindeki tek mil müzahir ve mücavir yapılarıyla çöküyor. İşçi sınıflarının yok olduğu ve bugün içine doğru sönümlenen orta sınıflaşmalar ardında ne ekonomi, ne bürokrasi, ne de ordu bıraktı. Bu çöküş çoktan aşmış olduğumuzu zannettiğimiz feodal dünyaya has, kaotik bir dejenerasyonla tezahür ediyor.
Sanki bastırılmış olanın geri dönüşünü yaşıyoruz. Kapitalizmin çelişkileri bu defa ilerlemeci değil, tam aksine geriye yönsemeci yeni sentezi doğurmaya aday. İkinci umumi harp benzeri bir üçüncü umumi harp beklemek abesle iştigaldir. Dahilde herkesin birbirine diş bilediği, hariçte ise paralı vekil kuvvetlerin birbirine girdiği anomik bir tarihi idrak ediyoruz. Süleyman Seyfi Öğün, Yeni Şafak.